yüz elli tane falan yorum gelmiş. Bayağı yıkılmış ortalık. Ee, dev bir asteroidin iki bin yirmide dünyaya çarpması ihtimali varmış. Ee, haber yalandır, gerçektir fakat yani hakikaten bu ortamda böyle bomba gibi düştü. Cük diye oturdu. Yani başına gelmeyen kalmadı dünyanın, farkındaysanız iki bin yirmi yılında üst üste. Sanki kötü bir Amerikalı senaristin, e, B sınıfı kurgu bilim filmi senaristinin elinden çıkmış gibi. Maşallah her şey sıraya dizildi. Yani ne sınırdaki savaş kaldı, e, ne çığ faciası kaldı, e, ne virüs kaldı. Çekirge istilası, bir yandan çekirge geliyormuş. Artık onları da açlık olursa çıtır çerez diye yeriz inşallah. Yani bir de dev asteroid olunca bir taraftan tabii bunun ufak ufak ben, e, mizahını yaptım. E, onun üzerine mizahi yorumlar da gelmiş doğal olarak. Böyle ölmeyiz iki bin yirmi füze at falan dedim. Hakikaten bir noktadan sonra artık böyle kafa bir atıyor. Farklı bir <laughs> boyuta geçiyorsunuz. Çünkü o noktadan sonra artık korkmak ve endişelenmek çok da bir şey ifade etmemeye başlıyor. Öyle bir an geliyor. Bazı takipçilerim de <clears throat> e, manevi hassasiyeti yüksek diye tanımlayayım. Bazı takipçilerim de tepki göstermişler. İşte insanlara neden dalga geçiyorsunuz? İşte gidin ibadet edin bunu yapacağınızı falan diye. Bunların hepsi saygıdeğer. Hepsi güzel. E, tek inanmadığım şey şu içlerinde. Başkalarına kızmak doğru değil arkadaşlar. Hepimiz dünyayı kendi, e, algılarımızla, kendi biçimimize sokmaya çalışıyoruz. Kendi algılarımızla görüyoruz. Oysa ki hangi inanışla, hangi mantıkla bakarsanız bakın hepsine ihtiyaç var. Hani onlar siz gülüyorsunuz, siz, e, gülüyorsunuz diye onlara kızıyorsunuz. Ama bir taraftan da düşünün ki, e, bazılarınız da korku yayıyor, korku salıyor, umutsuzluk salıyor diye diğerleri de onlara kızıyor. Kimsenin kimseye kızmaya hakkı yok. Herkes dünyayı ve öte dünyayı da, e, kendi kalıbı neyse, kendi düşüncesi neyse ona göre yorumluyor, ona göre bir şekle sokmaya çalışıyor. Ama dediğim gibi özellikle mizaha kızmayalım. Yani başkalarının özellikle haklarına saldırmayan tarzda mizaha kızmayalım. Çünkü mizah öyle bir şey ki hakikaten mazlumun zalime karşı silahıdır mizah. Güçsüzün yani güçlüye karşı efendim nedir? Silahıdır. Aynı zamanda çok sıkıştığımız, zorda kaldığımız durumlarda bizi bir anlamda panikten, delilikten koruyan bir şeydir. Yani sistemin sigortasının atmasını engelleyen şeydir mizah. O yüzden mizaha kızmayalım, mizahı destekleyelim, mizahı sevelim. Ya da en azından desteklemiyorsak bile susalım. Çünkü herkesin kendine ait bir fikri var. Ve bu insanlar kendince, e, kendilerini dengeye getirmeye çalışıyorlar. Kendi korkularını aslında bununla yatıştırmaya çalışıyorlar. Bir fıkrayla bağlayalım.
Padişah günün birinde memlekete işte vergileri yükseltmek istemiş. Vezire demiş ki haber salın kullarıma, bunlar işte vergileri yükseltsinler. Neyse vergileri yükseltmişler. Ardından demiş ki padişah, yaptınız mı? Yaptık hünkârım. Gidin demiş bakayım, bakın bakalım vatandaşım ne yapıyor. Vallahi demiş efendim demiş biraz sessiz gördük vatandaşı. Tamam demiş, vergileri biraz daha arttırın. Şimdi gidin bakalım ne yapıyorlar. Vallahi gittik hünkârım, ne oluyor? Vallahi demiş iki ellerini böyle çenelerine dayamış düşünüyorlar. Tamam demiş, biraz daha artırabilirsiniz vergiyi. Aman hünkârım yapmayın. Artırın artırın demiş. Ondan sonra artırmış, ne oldu demiş. Efendim demiş dövünenler var. Tamam demiş, bir tık daha artırabilirsiniz. Aman hünkârım yapmayın. Artırın artırın. Artırmışlar, yine vergiler yükselmiş. Gidin bakın demiş şimdi ne yapıyorlar? Efendim demiş zil takmışlar oynuyorlar. Tamam demiş padişah, tamam. Demiş ölçü bu ölçü. Artık durmak lazım. <laughs> Yani <laughs> sonuçta e, yapacak bir şey kalmayınca zil takıp oynuyoruz. Mizah da bizim deliliğe sığınmamız. O yüzden biraz anlayışla karşılayın ve hayata gülün gülün, faydası var, zararı yok.